Evde yufka yapmak gözünüzde büyüyor ama o taze lezzetten vazgeçemiyor musunuz? İşte size marketten aldığınızdan bile daha lezzetli ve pratik, pamuk gibi yaş böreklik yufka yapmanın sırları. Bu tarifin tüm detayları, püf noktaları ve besin değerleri videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Tarifimizin kalbi olan hamuru için geniş bir yoğurma kabına 5 su bardağı un ve 1 tatlı kaşığı tuz ekliyoruz. Ardından ılık suyumuzu azar azar ilave ederek yoğurmaya başlıyoruz. Unun kalitesine göre su miktarı değişse de ortalama 2,5 su bardağı kadar ılık su yeterli olacaktır. Hamurumuzun orta yumuşaklıkta olması önemli. Mayasız bir hamur olduğu için ne kadar özlü yoğurursanız yufkalarınız o kadar esnek ve dayanıklı olur. Un ve suyun birleşimiyle oluşan gluten ağı, yufkanızın yırtılmadan incecik açılmasını sağlar. Hamurunuzu yaklaşık 5 ila 7 dakika kadar masada da yoğurarak kıvamını iyice dengeleyebilirsiniz. Yoğurduğumuz hamuru iki eşit parçaya böldükten sonra her birini mandalina büyüklüğünde bezeler haline getiriyoruz. Bu bezeleri uygun bir tepsiye dizip üzerlerini kapatarak hava almayacak şekilde en az 20 dakika dinlenmeye bırakın. İşte bu dinlenme aşaması, hamurunuzdaki glutenin rahatlamasını ve yufkalarınızın zahmetsizce incecik açılmasını sağlayan küçük ama önemli bir bilimsel detay. Dinlenen bezelerimizi oklava yardımıyla kullanacağımız tavanın veya tepsinin boyutuna göre açıyoruz. Bu yufkalar o kadar yumuşak ki açarken sizi hiç yormayacaklar. Açtığınız yufkaları temiz bir sofra bezinin üzerine serin ve pişirme aşamasına geçin. Bugün size pratik bir sır vereceğim. Yufkaları teker teker pişirmek yerine üçerli dörterli gruplar halinde pişirebilirsiniz. Ocağınızın en büyük gözüne ters çevrilmiş bir tepsi veya geniş bir tava koyun ve yüksek ateşte iyice ısıtın. Isınan tepsiye ilk yufkanızı bırakın. Bir yüzü hafifçe piştiğinde hemen çevirin ve üzerine ikinci yufkayı serin. Bu teknikle alttaki yufkanın ısısıyla üstteki çiğ yufka da kendi buharında pişmeye başlar. Bu, yufkaların hızla pişmesini sağlarken, aynı zamanda iç kısımlarının nemli ve pamuk gibi kalmasını garantileyen harika bir yöntemdir. Merak etmeyin, kesinlikle çiğ veya hamur kalmayacaklar. Pişen yufkalarınızı birbirinden ayırıp, derince bir tepsiye aldığınız ılık suyun içerisine teker teker bandırın. Ardından hemen kalın bir sofra bezinin üzerine serin. Üzerini de başka bir sofra beziyle kapatın. Yufkalar suyu hızla çekecek ve yumuşacık, yaş böreklik kıvamını alacaktır. İşte bu son adım, yufkalarınızın taze ve esnek kalmasını sağlar. Hazırladığınız bu harika yufkaları dörde katlayıp buzdolabı poşetlerine yerleştirerek derin dondurucuda uzun süre saklayabilirsiniz. Sahurlarınız, kahvaltılarınız veya ani misafirleriniz için harika bir kurtarıcı olacaklar. Lezzetli bir ana malzemenin beslenme üzerindeki etkilerine değinmek de benim görevim. Bu nefis yufkalar, başta buğday unu olmak üzere basit karbonhidrat ve sodyum içerir.
Özellikle diyabet hastalarının karbonhidrat alımına dikkat etmesi gerektiği için, bu yufkaları bol lifli sebzelerle veya protein kaynaklarıyla dengelemek kan şekeri dalgalanmalarını önlemeye yardımcı olacaktır. Tuz hassasiyeti veya yüksek tansiyon gibi sağlık durumu olanlar, tarifi hazırlarken tuz miktarını kişisel ihtiyaçlarına göre ayarlamalıdır. Ayrıca buğday unu gluten içerdiğinden, çölyak hastalığı veya gluten hassasiyeti olan bireyler için uygun değildir. Her zaman olduğu gibi, herhangi bir sağlık endişeniz varsa, beslenme uzmanınızla görüşerek size özel öneriler almanız en doğrusudur. Bu lezzeti denerseniz, yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Mutfağınızdan lezzet, sofranızdan sağlık eksik olmasın. Bir sonraki enfes tarifimizde görüşmek üzere.